Diyanet T V ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba arkadaşlar. Ekran başına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bizler yine çok iyiyiz, çok mutluyuz. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi Bir Çocuk Bir Dünya'da telefon bağlantılarımız var. Bizlere ulaşmak isterseniz, güzelliklerinizi paylaşmak isterseniz iletişim adreslerimiz bilgi et diyanet nokta t v adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz, sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da her bölümde farklı arkadaşlarımızı misafir ediyoruz. Onlarla farklı konular üzerinden konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Onlar da o güzel dünyalarına bizleri misafir ediyorlar. Sevgili arkadaşlar, bugün stüdyomuzda Safiye, Zeynep ve İbrahim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim.
Çok güzel görünüyorsunuz. Sohbetime İbrahim'le başlamak istiyorum. İbrahim'i alkışlarla mikrofona çağırıyorum.
Ay.
İbrahim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel geldin. Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, çok iyi görünüyorsun. Kaç yaşındasın?
Beş.
Beş yaşındasın. İbrahim, birazcık kendini tanıtır mısın bize?
Ne yapacağım ya?
Kaldın mı? Biraz kendini anlat. Neler yapıyorsun?
E, e kardeşim yok ama abim var.
Kardeşin var mı? Veya abin var. Bir de sen mi varsın?
Evet.
Başka kim var? Ailede kaç kişisiniz? Kimler var ailenizde?
Abim, annem, babam, ben.
Dördünüz varsınız.
Evet.
Abinle neler yapıyorsun İbrahim?
E, hiçbir şey abim benimle bir şey yapmıyor.
Ne diyorsun? Çok üzüldüm. Abi sen hiçbir şey yapmıyor mu?
Evet.
Hay Allah. Sen, çok mu büyük senden? Kaç yaş var aranızda?
O on dokuz yaşında, ben beş yaşındayım.
Arada da bayağı yaş farkı varmış İbrahim. Belki ondan bir şey yapmıyordur abin seninle. Olabilir mi? O bayağı kocaman abi olmuş, delikanlı olmuş.
Evet. Evet evet ama annem benimle oynuyor.
Ha, evet, bak şanslısın işte, evde oynayan biri var. Annen oynuyor seninle, baban oyun oynuyordur.
Babam <laughs> yerden yüksek oynuyor.
Seninle, yerden yüksek. Evin içinde mi oynuyorsun?
<laughs> Evet ama biraz hilebaz.
Hilebaz mı?
<laughs> Ne yapıyor oyun oynarken?
Ee, e, e, her her yerden yüksek oynarken bizi itiyor Mahmut'la.
Mahmut'la. Mahmut abin oluyor, öyle mi?
Yok yok, Mahmut benim abim değil. Benden bir yaş büyük. Bir.
O da senin kardeşin mi?
Hayır, bu kadar büyük bende.
E kim o Mahmut?
Ondan ona Mahmut diyebiliyorum.
Tamam da o Mahmut kim?
Ee, arkadaşım.
Ha, arkadaşım, ben de şaşırdım şimdi evde başka kim <laughs> var diye. Ha, Mahmut da geliyor, baban sizinle yerden yüksek oynuyor.
Bazen o evlerine gidiyor.
Bazen geliyor. En yakın arkadaşın Mahmut mu o zaman senin?
Evet.
Hmm, size geliyor. Yerden yüksek oynuyorsunuz.
Evet. Evet.
Başka neler yapıyorsunuz Mahmut'la?
Ee, çok iyi işte, yerden yüksek oynayak diyor. Ben de bazen hayır diyorum.
Dişlerini fırçalıyor musun sen?
Ee, bazen fırçalamıyorum tabii.
Bazen unutuyor musun?
Evet.
Ama unutmayalım, tamam, dişlerimizi de fırçalayalım. Evet, akşam yatarken, sabah kahvaltıdan sonra dişlerimizi mutlaka fırçalıyoruz.
Tamam.
Anlaştık mı? Söz mü?
Anlaştık, söz.
Peki İbrahim, sen denize gittin mi hiç?
Gittim.
Gittin. Yüzme biliyor musun?
Ama yüzmüyoruz. O denizde yüzülmüyor.
Ha, tuzlu denizlerde yüzülmüyor mu?
Tuzlu deniz.
Tuzsuzlarda mı yüzülüyor?
Evet.
Öyle mi?
Bazı tuzlularda da yüzülür de.
Hı.
Ama o tuzluda yüzülmüyor. Çünkü balık var.
Balık var. Sence denizdeki en büyük balık hangisidir İbrahim?
Balina.
Balina. Nasıl olur balinalar?
E, bilmem.
Kocaman.
Evet.
Buradan oraya kadar kocaman olur değil mi? En büyük balık balinaymış.
Evet.
Sen yüzmeyi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Peki sen denizde en büyük balığın balina olduğunu söyledin. İbrahim, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis olacaksın. Ne okuyacaksın bugün? Ne hazırladın?
Kul huvallahu ehad.
İhlas Suresini dinliyoruz, mikrofon senin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekil küllehu küfüven ehad. Sadakallahu elazim.
Sadakallahül azim. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızı yolluyoruz. İbrahim, sana çok güzel okudun. İbrahim'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine uğurluyoruz. Dikkatli in İbrahim. Evet, telefonda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Kiminle görüşüyoruz?
Yusuf Ali'ye.
Yusuf Aliya. Yusuf Aliya, kaç yaşındasın?
Beş buçuk.
Beş buçuk yaşındasın. Yusuf ismin Aliya soy ismin mi? Yoksa iki isimli misin? Aliya senin soy ismin mi, diğer adın mı?
Soy ismim.
Soy ismin. Bugün ne okuyacaksın? Ne hazırladın bize?
Fatiha Suresi.
Dinliyoruz Yusuf'cum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz Yusuf'cum. Kim öğretti bu duayı sana?
Annem öğretti.
Çok güzel okudun. Annene de teşekkür ediyoruz. Bizlere söylemek istediğin başka bir şey var mı Yusuf'cum?
Yok.
Seni çok öpüyoruz. Programımızı aradığın için çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet ol.
Ben teşekkür ederim asıl.
Çok sağ ol. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Allah'a emanet.
Evet, Yusuf Aliya'yı da yolladık. Şimdi diğer arkadaşımız Zeynep'le sohbetimize devam ediyoruz. Zeynep'i alkışlarla çağırdık. Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir prenses geldi. Zeynep kaç yaşındasın?
Beş.
Beş, sen de beş yaşındasın. Zeynep, birazcık kendini tanıtır mısın?
Hmm.
Kreşe gidiyor musun?
Gidiyorum.
Neler yapıyorsunuz kreşte?
Oyun oynuyoruz. Ders yapıyoruz.
Hı hı.
Bir resim falan yapıyoruz bazen.
Bazen resim falan yapıyorsunuz. Zeynep'ciğim, sen denize gittin mi?
Gittim.
Yüzmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyorsun, çok güzel. Peki sen kağıttan kayık yapsaydın, içine de yazıp yazıp denize bıraksaydın neler yazmak isterdin?
Uzakta bir arkadaşıma bir şey yazmak isterdim.
Mesela ne yazmak isterdin uzaktaki arkadaşına?
Hmm. Mesela içine oyuncak koyup götürecektim. Götürebilirim.
İçine oyuncak koyup götürebilirsin arkadaşına. Arkadaşın uzaktaysa onu özlediğini mi söylerdin? Ne yazardın?
Hmm. Ee, uzaktaysa onu şey... Hmm, hmm,
Seni özledim dersin veya en kısa zamanda görüşelim dersin, değil mi?
evet, evet, evet.
Peki sen bir gemiyle yolculuk yapsaydın nereye gitmek isterdin?
İstanbul'a.
İstanbul'a. Kim var İstanbul'da?
Camilere gitmek istiyorum.
İstanbul'da camilere gitmek istiyorsun. Peki İstanbul'daki camilerden bildiğin var mı ismi?
Hmm, yok.
Yok. Ama İstanbul'daki camilere gitmek isterdin gemiyle.
Hı hı.
Peki sen gemi gördün mü? Veya vapur?
Vapur gördüm.
Nasıl, biraz anlatır mısın?
Biraz büyüktü, biraz da küçüktü.
Biraz büyük gördün, biraz küçük gördün. Yolculuk yaptın mı sen vapurla?
Hı. Biraz, biraz şuradaki içine bir baktım, biraz e, karmaşık gibi.
Hı. Karmaşık gibiydi, içine girdin yani, öyle mi?
Hı hı.
Mesela nasıl karış, karmaşık geldi sana?
Biraz karmaşık.
Birazcık karmaşık geldi. Peki sen vapurdan martılara simit attın mı?
Attım.
Çok zevkli bir şey değil mi?
Evet.
Hemen geliyorlar onlar da yemek için.
Evet.
Peki gemiciler sence dürbünle neden uzaklara bakarlar?
Çünkü yıldız, çünkü gemiciler, çünkü yönünü kaybettiyseler yıldızlara bakarak gel, gitmeye çalışırlar.
Yıldızlara bakarak gitmeye çalışır gemiciler.
Hı.
Doğru söylüyorsun. Zeynep, bugün bize ne okuyacaksın?
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik.
Peki mikrofon senin Zeynepciğim.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Çok güzel. Alkışlarımızı yolluyoruz. Zeynepciğim gitme gitme. Son bir sorum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Pilot.
Pilot. Pilotlar ne yapar?
Uçağa binip onları kontrol eder.
Uçağa binip onları kontrol ederler. Sen gördün mü hiç pilot uçak kullanırken?
Görmedim.
Görmedin. Ama uçağı kontrol ettiklerini, uçurduklarını biliyorsun.
Hı hı.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Zeynep'ciğim. Zeynep'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Evet, telefonda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Kiminle görüşüyoruz?
Zümra Elger.
Zümracığım kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Zümra, bugün ne okuyacaksın bize?
Rabbi Esir.
Dinliyoruz seni.
Rabbi Esir ve la tahsir Rabbi temim bil hayr.
Çok güzel.
Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma ve hayırla tamamla.
Amin. Zümracığım,
Hı.
söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Var.
Ne söylemek istersin?
Şöyle severler çekebilir miyim?
Tabii ki çekebilirsin. Salavatını dinliyoruz. Bakalım Zümra nasıl bir salavat okuyacak bize.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızı gönderiyoruz Zümracığım sana. Bir Çocuk Bir Dünyayı aradığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet ol. Hoşça kal.
Siz de Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz. Ve son arkadaşımız Safiye ile sohbetimize devam ediyoruz. Safiye'yi alkışlarla çağırıyoruz. Safiye uçarak geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin Safiye?
İyiyim.
Safiye kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Bugünkü misafirlerimiz hep beş yaşında. Safiye neler yapıyorsun?
Kardeşimle oyun oynuyorum.
Bir tane kardeşin mi var? Sen onun ablasısın. Onunla oyunlar oynuyorsun. Kreşe gidiyor musun Safiye?
Gidiyorum.
Orada neler yapıyorsun?
Oyun oynuyorum, ders yapıyorum.
Oyun oynuyorsun, ders yapıyorsun. Safiye en çok sevdiğin renk hangisi?
Pembe ve mavi.
Pembe ve maviyi çok seviyorsun. Saçların çok güzel olmuş, tokaların da çok yakışmış. Çok güzel görünüyorsun. Safiyeciğim, sen deniz gördün mü? Denize gittin mi?
Gitmedim.
Ama biliyorsun deniz gördün. Nerede gördün? Kitaplarda mı, televizyonda mı?
E, televizyonda e, gördüm.
Televizyonda öyle gördün. Peki sence denizdeki en büyük balık hangisi sana göre?
Köpek balığı.
Köpek balığı. Nasıl oluyor köpek balığı?
Buradan e, e, oradan buraya kadar oluyor.
Oradan buraya kadar. Bayağı büyük diyorsun köpek balığı. Peki denizde başka hangi balıklar var?
E, normal balıklar, balina.
Normal balıklar ve balina. Safiye, bugün ne hazırladın? Ne okuyacaksın bize?
İhlas Suresi ve Yemek Suresi.
Dinliyoruz, mikrofon senin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad.
Evet.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah leze et'amena ve segana ve canena minel müslimine. Bu nimeti veren Allah'a her zaman şükredelim. Amin.
Amin. Çok teşekkür ederiz. Kim öğretti bu duayı sana?
Öğretmenim.
Öğretmenin öğretti. Çok güzel öğrenmişsin sen de. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Oyuncakçı.
Oyuncakçı mı? Ne yapıyor oyuncakçılar?
Oyuncak satıyor.
Oyuncak satıyorlar. Sen oyuncakları çok mu seviyorsun?
Evet.
En çok sevdiğin oyuncağın hangisi Safiye? Bebekler mi, arabalar mı?
Oyuncak bebek.
Oyuncak bebekleri seviyorsun. Onlarla güzel oyunlar oynuyorsun. Safiye'ye teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine uğurluyoruz.
Sevgili arkadaşlar, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da Safiye, Zeynep ve İbrahim arkadaşlarımızı misafir ettik. Güzelliklerini paylaştılar. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın. Oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da renkleri eşleştirme oyunumuzla karşınızdayız. Ben oyun evime doğru yürürken ilk arkadaşım İbrahim'i alkışlarla çağırıyorum. İbrahim'cim, oyun evimizde renklerimiz var. Üçgen var, sarı daire var, mavi kare var ve yeşil dairemiz ve turuncu altıgenimiz var. Senden kırmızı şekilleri yerlerine takmanı istiyoruz. Evet, üstte bir üçgen kırmızımız var. Çok güzel taktın. Yıldızımızı takalım. Evet, diğer üçgenimiz nerede? Aşağıda. Evet, harika taktın. Teşekkür ediyoruz. İbrahim, teşekkür ediyoruz. Seni alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, Zeynep'le devam ediyoruz. Zeynep'ciğim gel bakalım. Zeynep'ciğim, senden de sarı daireleri takmanı istiyorum. Nerede? Üstte bir sarı dairemiz var. Bir tane sarı daire de altta. Harikasın. Bir de turuncu altıgenimizi takalım mı yerine? Evet. Süper. Teşekkür ediyoruz Zeynep. Ve Safiye ile devam ediyoruz oyunumuza. Safiyeciğim, iki tane mavi karemiz ve bir tane yeşil dairemiz kaldı. Mavi karelerden başla bakalım takmaya. Evet. Ve son yeşil dairemizi de takıyoruz. Oyunumuzu tamamladık. Nasıl buldunuz oyunumuzu?
Çok güzel.
Çok güzel. Renkler çok güzel, şekiller çok güzel. Evet, sevdiniz mi?
Benim en sevdiğim şekil yuvarlak.
En çok yuvarlak şekli seviyorsun.
Ben de üçgen. Hepsini seviyorum. Ben de üçgen.
Hepsini seviyorsun.
Ben de hepsini seviyorum.
Bence de çok güzel bir oyun. Siz de çok güzel oynadınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, oyunumuzu oynadık. Şimdi hediye zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yine güzelliklerine bizleri şahit ettiler. Onların güzel dünyalarına misafir olduk. Ve ben hediyesini vermek için ilk arkadaşım İbrahim'i yanıma çağırıyorum. İbrahim, teşekkür ediyoruz geldiğin için. Bunlar seni. Şöyle güzelce tut. Gel yanıma. İbrahim'cim gel. Veda edeceğiz. Ve Zeynep'i çağırıyorum. Zeynep'ciğim, çok mutlu oldum seni tanıdığım için. Gel şöyle. Ve Safiye'yi çağırıyorum hediyesini vermek için.
Safiye, sana da teşekkür ediyoruz geldiğin için. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.